Farm Turk kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Old Farm serisinde tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha önceden bildiğiniz gibi birazcık bu seri aksamıştı. Ama bugün bu seriye devam edeceğiz. Burada ne yapıyorduk? En son tarlaları ekecektik arkadaşlar. En son orada kalmıştık. Tarlaları yulaf ekmeye karar verdim ben arkadaşlar bugün. O tarlaları ekeceğiz. Ben şöyle bir mizar aldım. Diğer mizarımızı sattık buradaki. Kamera arkadaşlar biraz dandik olabilir. Onu da söyleyeyim bu arada. Bilgisayarın web kamerasıyla çekiyorum. Telefon şu an bana lazım. Dosya aktarımı yapıyorum telefonla diğer bilgisayarda. Onun için video çekerken bu kez bilgisayarın web kamerasını kullanacağım. Bakalım bölümde başlayalım. Tarlalarımızı ekelim arkadaşlar. Yulaf ekeceğiz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar lütfen aşağıda abone ol butonu var. Oradan bir kanala abone olup videoları beğenirsek çok mutlu olurum. Dedikten sonra Ferguson'a da binelim. Buna romorku bağlayıp birazcık gübre yüklemek istiyorum. Yulaf ekimine başlayacağız gençler. Şöyle geri geri gidelim Ferguson. Şöyle hatta işten kullanalım. Şu romorun birini takalım. Gel abi, gel abi. Hoppa, olmadı. Ya Ferguson 4x4 daha mı iyi aslında ya? Bu bana biraz garip geliyor ya. Dur lan, bunu değil. Şu arkadakini sök. Heh, tamam. Doğru yaptı mı? Aynen. Arkadaşlar dediğim gibi bu seri biraz aksadı. Bunun sebebi de gençler dediğim gibi burada elektrik kesintileri falan oluyor. Video atarken biraz sıkıntı yaşadım 2 gündür, son 2 gündür. Günde tek video geldi sizlere. Canlı yayınlara falan başladım dedim. Başlayamadım. Bayağı bir sıkıntı oldu. Ama dediğim gibi iki video atmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ayrıca bir de canlı yayınları yapacağız. Ama canlı yayınları ne zaman başlarız bilmiyorum. Kendi net bir şey veremem. Belki bu videoyu çektiğim gün akşamına canlı yayın olur mu? Ayarlamaya çalışacağım gençler. Normalde bugün yani videoyu çektiğim gün ben canlı yayın yapmayı düşünüyordum. Birkaç sıkıntı çıktı. Yapamadık o canlı yayını. Şöyle yapalım. Evet. Bu şekilde ayarla. Dediğim gibi bugün akşam yapmayı düşünüyorum. Yani videoyu çektiğim gün canlı yayın yapmayı düşünüyordum. Gene sıkıntılar var. Yapamayacağız bugün akşam canlı yayın. Ama videoyu izlediniz bugün akşamına arkadaşlar saat 8'de Discord'a gelin, aşağıda link var. Discord'dan ben zaten oradan bildirim atacağım bugün akşam canlı yayın yapacağım diye. Zaten büyük ihtimal bildirim atarım. Büyük ihtimal bugün akşam canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Hani bir sıkıntı olmazsa, Allah'tan bir şey olmazsa bugün akşam itibariyle canlı yayına gireceğiz arkadaşlar. Twitch'te bir deneme yayın tarzı bir şey yapacağım. Şuna ben biraz tohum mohum atayım bir arkadaşlar. Bize lazım olacak bu tohumlar. Şöyle yanaştıralım. Şöyle. Ah. Bağla birader bunu sen. Bir tohum daha atayım. 3 tane tohum atsak, 3 tane gübre atsak bize yeter herhalde. Hayli hayli bir sıkıntı çıkaracağını zannetmiyorum. Şunu da şöyle yapayım. Şunu çöz. Bağla. Tamam. Bir tohum da sallayalım. Valla burada arkadaşlar bayağı bir tohum mohum aldığımızdan tohum sıkıntısı yok bu haritada. Diğer haritada tohum falan fazla almadım. Burada çünkü ben farkına varamadım. Bayağı bir tohum, gübre falan yığmışız buraya biz ya. Herbisitler, merbisitler bize ömür boyu yeter buradaki herbisitler. Seri bitesiye kadar buradaki herbisitleri inşallah bitiririz. Temennim o yönde. Şuradan biraz da gübre alacağım.
Gençler aşağıda Instagram hesabım var. Yeni Instagram hesabım. Yeni Instagram hesabım derken aktif olarak kullandığım Instagram hesabım. Lütfen oradan beni takip edin. Aşağıda linkini var. Diğer Farm Turk Instagram hesabıma ben fazla giremiyorum. Oradaki mesajlarınızı falan göremiyorum. Hiç yoktan bu sürekli kullandığım bir Instagram hesabı. Mesajlarınızı falan oradan daha rahat görürüm. Oradan paylaşımları yaptığımda daha rahat görürsünüz. Onun için aşağıdaki Instagram hesabımı mutlaka ve mutlaka takip edelim gençler. Vallahi ilginiz alakanız için çok teşekkür ederim. 1000 aboneye falan geçtik. 4000 saatleri falan tamamladık. Para kazanmaya da başladık ufaktan. Bugün itibariyle para kazanma YouTube'dan mail geldi. Tamamen aktif ettiler. Şimdi tek şey kaldı sıkıntımız. Şeyden bir posta gelecek. Google AdSense'den onu bekleyeceğiz. Onlar da yola çıkar herhalde yakın bir zamanda. Bana haber verecekler yola çıktığı zaman. Bakalım onları da ayarlayacağız. Bir taraftan canlı yayınlar falan. Valla güzel günler bizi bekliyor arkadaşlar. Ben biraz daha şey oluyorum yani. Nasıl diyeyim? Böyle video çekmek için, canlı yapmak için şevke geliyorum. İşin gerçeği. Bunu nasıl yapalım? Şöyle bir şey yapmamız lazım ya. Bunu kenara alalım. Ben öbür traktörü öne geçirmem lazım ya. Bu bizi takip etsin. Bunlar yeter şimdilik bize. İlk baş bizim şu köşedeki tarlaları ekeceğiz. Oralar kaç numaralar? Şöyle göstereyim bir hemen. 45 numara ve 61 numaralı köşedeki tarlaları ekeceğiz. Dur lan, bunu niye stop ediyorsun ya? Bu bize lazım. Şuradan TM'ye binelim. TM ile ekim yapacağız. Mimzeri değiştirdim dediğim gibi arkadaşlar. Diğer Türk modları serisinde kullandığım mimzeri aldım. Bu kez full sarı yaptım tekerleri falan. Aralara sarı şeritler attım. Yeşil mimzer yaptım. Bizim burada kullandığımız mimzerlere daha çok benzedi. Ya nasip ederse işte dediğim gibi bir mod ekibi falan kurmayı düşünüyorum. Böyle bir stüdyo tarzda bir yer açmayı düşünüyorum. Böyle mod yapacak. O zaman kendi modlarımızı daha iyi yapacağız inşallah. Şu bilgisayarımın sesini biraz kısayım. Benim kulağımı tırmalıyor bu ses ya. Nerede lan şu ses kısma tuşu? Allah çok kısık göze. Az aç. Ha, şu kadar ses bize yetecektir. Şöyle şunu çevirelim. Şu Ferguson bunun arkasına bağlayalım. Bu Ferguson bizi takip etsin. Sen bizi takip et birader. Şunu diferansiyelleri kapatayım ya. Diferansiyelleri de açık bunun. Yollarda saplanmayacaktır herhalde ya. O kadar da değildir. Arkadaşlar bayağıdan beri farkındayım. Old Farm'ı özlediniz arkadaşlar. Şey yazıp duruyoruz yorumlarda. Old Farm falan çek yazmışsınız bana, gördüm. Beni çok mutlu etti bu. Hemen dedim Old Farm'ı yapıştırayım ben. Hani dediğim gibi günde 2 video çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Arada böyle bir teknik aksaklar olacak. Bunu daha önce de söylemiştim ben sizlere. Bu teknik aksaklarda arkadaşlar bir süre gözden görmezden gelirsek mutlu olurum. Çünkü bayağı sıkıntılar yaşadım 2 gündür. Yani elektriksel bir sıkıntı yaşadık işin gerçeği. Artık bir laptop daha ayarladım. Kardeşimin laptopunu aldım. Orada videoların düzenlemesi falan orada yapıyorum. Daha rahat video çekebiliyorum bu şekilde. Çünkü arkada render yaparken, video çekerken bilgisayarı acayip derece kastırıyor ve takılmalar oluyor oyunda. Onun için bize problem oluyor. Şöyle ufaktan tarlamıza doğru uzayalım gençler biz.
Full yulaf çakacağım gençler tarlalara. Dediğim gibi yulaf ekelim diye düşündüm bu bölümde. Bu Old Farm'da yulafı çakalım bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Ferguson geliyordur inşallah. Ulan Ferguson geliyor da biz bunun içine keşke Allah şey koysaydık ya. Bu mimzerin içi boşmuştu ya. Mimzerin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Bu mimzeri dik takabiliyoruz ya. Ananı avradını nereye gidiyorsun gene ya? <laughs> Bu mimzeri dik takabildiğimiz için şeyde sıkıntı olmuyor. Yollarda falan sıkıntı olmuyor. Diğer mimzerimizde öyle bir özellik yoktu. Bizim için bayağı problem yaşıyorduk o mimzerle. Sağa takılıyor, sola takılıyor. Sürekli bir şeyler oluyor mimzere. Benim canımı sıkıyordu o mimzer. Bu mimzer direkt arkaya dik bir şekilde takılabildiği için hiç sıkıntı olmuyor. Bu arada TM'yi valla kullanmayı ben de özlemişim bayağı bir. <laughs> TM'yi kullanmak iyi geldi. Burnum kaşınıyor şu an inanılmaz bir şekilde. Burnuma sürekli dokunduruyorum bilmiyorum. Acayip bir şekilde burnum kaşınıyor şu an niyeyse. Böyle elimi sokup burnuma sonuna kadar bir kaşıyasım var şu an. Ama videoda tabii ki öyle bir şey yapmayacağım. Şunu biz açalım, orada Ferguson da gelir herhalde. Bir yerlere takılmadıysa inşallah. Çünkü gelmesi lazım, yok görünürde. Ha, geliyor aşağılardan yavaş yavaş geliyor. Hoppa. Arkadaşlar buranın tarlaları da valla bayağı büyük ha. Buralar uzun bir süre ekiliş yapacağız gibi ya. Gel baba gel baba gel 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 gel. Hopla gel. Hoppa. Tamamdır. Ferguson da bir gelse şeyleri yüklesek ya. Bas hadi babacım. Ya şu TM'yi bayağı özlemişim ya. TM'yi cidden özlemişim bayağı bayağı. Şunu şuraya Shift F yapayım. Sen dur öyle birader. Şöyle güzel bir açı yakalamışken bir ekran fotoğrafı da alayım şuradan. Hemen o fırsatta değerlendirelim. Buraları en son Nadas yapmıştık gençler. Bu haritayı oynama oynama unuttum. Ben bu tarlaları ektim falan zannediyordum. Oyuna bir girdim. Aa dedim, ben burada hiç daha ekiliş yapmamışım. Bu iyi oldu. Çünkü diğer bölümde acayip senkronize gidiyorduk. O senkronizasyon bozulsun arkadaşlar. Ben onu istedim biraz. Lan bu tohumlar, gübreler bize yetecek mi ya? Dur lan, gübre koymak. Nereye gidiyorsun? Hop hop hop. Gel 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 gel. Biraz da gübre atam şöyle. Ah, tamamdır. Şunu aşağı salacağız. B'ye basacağız. Yallah bismillah deyip yulaf ekimine gençler bismillah deyip girmiş olduk. Yulaf ekiyoruz şu an. Yulaf iyi para ediyor arkadaşlar. Ben böyle bir karar aldım. Valla bazıları kızacak çünkü çok fazla buğday ek, arpa ek, çeşitli çeşitli ürünler söylediniz. Lütfen arkadaşlar çok fazla kızmayın bana. Bu arada kamera gitti. İnşallah şeyde gitmemiştir ya yayında. Gittiyse var arkadaşlar kusura bakmayın ya. Bir dahaki bölümlerde daha iyi bir şeyler yapmaya çalışacağım. Kamera işini çözmeye çalışacağım. Bir bizim iyi bir Logitech'ten falan bir web kamera almak istiyorum ben. Çünkü bilgisayar kamerası ve telefon kamerası cidden sıkıntı yaratıyor. Çünkü telefonu şey olarak kullanıyorum ben. SD kart gibi kullanıyorum. Telefonda kopyalamak, yapıştırmak daha kolay bilgisayara bir şeyleri. Şimdi biz bir video çekiyoruz. Video 50 GB. Ben bu bilgisayarı alıp diğer bilgisayara atıyorum. Bunu bir flash bellekle veya saçma sapan bir icatla yapmamıza çok zor oluyor. O için bir SD kart lazım. SD kart lazım. Yazım İşlemi hızlı yapacak. Öyle bir SD kartım yok şu an. Bir tane yedekte telefonum var. Onunla yapıyorum. Çekimleri de onunla yapıyorum. İşin kötü tarafında. İşin kötü tarafı. Onun için bir sıkıntı olacak arkadaşlar bu konuda. Dediğim gibi ya ben web kamerada falan ayarlayacağım arkadaşlar. Biraz daha sabır istiyorum sizden. Şöyle bir tarlanın bir sağından solundan girelim. Bismillah deyip ekelim ya burayı. Diğer Old Farm'da yula... Ananı avradını. Old Farm diyorum. Ne o? Türk modları serisinde yulaf biçtik. Bayağı iyi verim verdi. Ben o yulaf beğendim, oradaki yulaf işini. Parası da iyi. Ya dediğim gibi gençler, ben canlı yayınları valla başka harita bulamadım. Bana bir harita önerirse bulursanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar ama sizlerden tek ricam Discord ve Instagram'dan mutlaka beni takip edin. Oralardan bana daha kolay ulaşırsınız. Zaten Discord'da mümkün olduğunca herkese bir cevap vermeye çalışıyorum. Dediğim gibi siz de arkadaşlar direkt aşağıda linkler var. Oradan gelin. Videomu da ilk defa izliyorsanız bana destek olmak için abone olmayı unutmayalım arkadaşlar, abone olmayı. Ali ile sabah çektik bir multiplayer bölüm. Ben burada da Ali'yi çağırmak istiyordum. Saatlerimiz uyuşmadı arkadaşlar. Onun için bugün tek başıma girdim bu kez. Multiplayer oynamak isteyen arkadaşlar dediğim gibi açıklamada benim kullandığım modların linki var. O modları komple tümünü indirsinler. Ondan sonra bana mesaj atsınlar. Bakalım benim kuzen var. Şeyde Discord'da şey o. Baki var. 25 yaşında kendisi. Benim kuzenim olur. Yeğenim olur kendisi. Çok da severim. Onunla biz multiplayer'lara gireceğiz. Özellikle bakalım bir bugün siz ne gün izliyorsunuz? Bu günlerden de pazar. Salı izliyorsunuz videoyu siz. Nasıl diyeyim? Perşembe, cuma, cumartesi, pazar full onunla video çekeceğiz arkadaşlar. İnşallah bir sıkıntı olmazsa. Siz de aramıza katılmak isterseniz arkadaşlar dediğim gibi gelin. Ya şu an şeyde bir sıkıntı var. Web kamerada bir sıkıntı var. Onun farkındayım. İnşallah web kamera gitmişiz. Gittiyse de kusura bakmayın arkadaşlar. Bir daha bu sorun, böyle sorun yaşamayacağız. Mümkün olduğunca daha düzgün işler yapmaya çalışacağım gençler. Ben buraya bir ekeyim gençler ya. Burayı keselim. Burası çok uzun sürsün istemiyorum. Buraya kesintili mesintili bir şeyler yapalım. Evet arkadaşlar, bu tarlanın da sonuna hemen hemen geliyor. Şuradan bir tur daha atacağız. Buradaki yulaf ekim işini bitirmiş olacağız. Valla video yüklemede arkadaşlar dediğim gibi ya biraz sıkıntılar yaşadık. Bunları valla maruz görmenizi istiyorum sizden. Bakalım buraya da yulafı ekelim, oradan diğer tarlamıza geçelim, ekim işlemine devam edeceğiz gençler. Bu arada nasıl gidiyor gençler? Hayat falan, videolar falan nasıl? Canlı yayınları arkadaşlar şey yazmışsınız ya, ondan bahsedeceğim. YouTube'da yayınlayın falan yazmışsınız bana. Mesaj geldi, ona <laughs> baktım bu arada. Canlı yayını YouTube'da falan yazmışsınız da arkadaşlar. Canlı yayını YouTube'da yaparsak YouTube bizim buradaki bütün ayarlarımızı bozuyor. Onun için Twitch'te yapacağım gençler. Hani Twitch'e erişim o kadar zor olduğunu düşünmüyorum. Yani bir mobil telefon, bir bilgisayar fark etmeksizin yani bir üyelik alacaksınız. Yani Discord'da zaten direkt otomatik Discord'da bildirim düşüyor. Video duyuru bölümüne düşüyor bildirimler arkadaşlar bu arada. Onu söyleyeyim Discord'da.
Oradan direkt şey yapabilirsiniz. Yani ben akşam 8'de falan başlamayı düşünüyorum canlı yayınları. 8'de 10 arası günlük böyle 2 saat, 3 saat ya da 11'e kadar falan yapabiliriz canlı yayınları. Duruma göre değişecek bu saat. Hani onun için dediğim gibi Discord'da mutlaka aşağıda link var. Oradan gelip şey yapabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Abone olabilirsiniz diyorum. Yani katılabilirsiniz. Yani beleş, tamamen para mara yok. Bazıları yazıyor burada Discord ücretli falan diye de. Hani bilmiyorum Discord ücretli yapan birisi var mı da bizim Discord beleş, açık herkese. <laughs> Öyle bir ücretli ücretli bir şey yok gençler. Şurada az bir şey kaldı. Orayı düzelteyim. Hoppa. Bu işlem de tamam. Şuradan şunun gübrelerini, tohumlarını fullleyelim. Buradan diğer tarlaları geçelim arkadaşlar. Yulaf ekim işine devam edeceğiz. Doldur babacım. Dur dur olmadı. Doldur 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 doldur. Tohum doldurdum. Bas gübre doldur. Tamam. Şunu şöyle az ileri sürelim. Şey yapacağım. Ferguson bizi takip etsin. Makineyi katlamaya gerek yok. O ağrılardan geçeriz herhalde bununla. Takılacağımızı zannetmiyorum işin gerçeği. Haydi bismillah çalıştıralım şunu. Dön babacım. Dön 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 dön. Ya orada da kendi bilgisayarda dediğim gibi şey ayarlaması yapıyorum. Ona bakıyorum gözümün ucuyla ne durumda diye. Daha vakti var arkadaşlar onun. Bu arada koltuğu değiştirdim arkadaşlar. Sandalyede çekiyorum. Videoları bir koltuk ayarladım. Kendime koltukta çekiyorum artık. Buradan yapıştıralım diğer tarlaya arkadaşlar. Video vakit kaybetmeden tarlanın ekim işlerini, vakit kaybetmeden tarlanın ekim işlerini bitirmek istiyorum gençler. Onun için biraz seri, hızlı, süratli gidiyoruz. Ya içerisinde biraz karanlık olmaya başladı. Havada kararmaya başladı. Kusura bakmayın ya. Şimdi kalkıp da videonun ortasında lamba <laughs> açmaya gitmek istemiyorum. Acaba giriş yapmadan önce kesinlikle açayım mı dedim de. Şu an o kadar karanlık mı bilmiyorum etraf. Karanlıksa kusura bakmayın arkadaşlar. Bunu da düzelteceğim yani, size söz veriyorum. Ya zaten maksat görüntü değil. Siz çok merak ediyorsunuz. İbrahim abi sen kimsin, kimsin, kimsin diye. <laughs> Hani bir yüzümü açayım da göstereyim dedim artık herkese kim olduğumu. Ne oluyor lan? Anın avradını. Tea, bu buraya takılıp çıkamayız buradan. Ben biliyorum ya. Şöyle yapsak. Evet, tamam. Çok güzel oldu. Şeyi kilitledik yolu. Yapacak bir şey yok. Elimle çekmeyeceğim diye ben debelendikçe anasını gelip gelip birileri patlatıyor ya. <laughs> Birisi de yorumda yazmış. Abi yazmış. Çok gerçekçi oynuyor. Biz normalde böyle traktör falan bir yerde takıldığımız zaman elimizle çekiyoruz normal gerçek hayatta da yazmış. <laughs> Arkadaşın eleştirisi cidden çok şeyime gitti yani. Çok haklı. O eleştiriden sonra şey yapmamaya karar vermiştim aslında. Elle bir şey çekmemeye karar vermiştim. Daha dikkatli olacaktım. Ama yapacak bir şey yok. Oraya gittik patlattık salak gibi de. Bu nereye takıldı? Ha, direğe mi değdi? Aferin. Şunu bir kurtarayım şuradan. Tamam, bir daha bir yere takılmayacağım. Size söz veriyorum buradan. Bir daha daha düzgün oynayacağım. Bir yere vurmayacağım, takılmayacağım. Elde bir şey kurtarmayacağım. Ya Herkül mod da o. Herkül mod da diye adı gerçi. HY HY mod diye bir şey. O da bağımlılık yapıcı bir şey arkadaş ya. Her şey elle çekesi geliyor insanın. Şöyle hızlıca gideyim şuradan, kapatacağım arkadaşlar. Şey yapacağım ya arkadaşlar, demo challenge. Bir videoda kaç kere arkadaşlar denilir.
O değil de 50 almayacağım dedikten 5 saniye sonra. <laughs> Küt. Bir yere patlattık gittik yine. Şöyle ufaktan şuradan bir güzel bir dönüş yaparsak. Ya bu tarlada köşesi yamuk ya. O tarlayı hiç sevmiyorum ya. Bu tarlayı ekmesi bayağı zor bir tarla. Ya ekmesi zor derken şeyi zor ya. Şu köşenin şey olması zorluyor beni biraz. Şuradan ben direkt tarlaya gireceğim. Ferguson da gelsin. Onu da buraya stoplayayım. Dur şunu sal babacığım. Yulaftasın değil mi? Yulafta. Aynen. Şöyle ekime başlayacağım. O biraz daha yaklaşsın. Tamam, sen orada bekle. Biz burayı bir ekelim. Gençler mimzerimiz böyle. Bunlara bakan ben bir universal ekleyeceğim yani. Bunun arkasına dikilme falan olacak. 2-3 tane universal ekletmeye çalışacağım bunların arkasına. Hatta yapabilecek biri varsa bunların arkasına universal bir arkasına dikilmek için mimzerin bana ulaşsınlar arkadaşlar. Discord'dan, Instagram'dan falan. Böyle bir şey yaptırmayı düşünüyorum mimzerlerin arkasında dikilme yeri. Hani multiplayer'lar bayağı zevkli olur mimzerlerin arkasında dikilmesi. Ben öyle düşünüyorum en azından. Bakın burayı da bir ekelim. Buradan neler çıkacak. Diğer haritada yulaf bayağı verimliydi ama burası da o kadar verimli olur mu? Hiçbir fikrim yok. Bu arada hayvanlar ne alemde hiç bakmadım ya. Onların sütünü mütünü satmak lazım. Para mara yok burada. 12.000 euro para var. Para bitti, aş bitti, o değil de makinenin ortası mı takıldı ya? Ha tamam, kurtardı. Orada bir kabarıklık var tarlada. Makinesi ortası yere değdiği zaman sürünmeye başlıyor makine arkada. Traktör de şey yapıyor orada. Bir zorluyor. Bazen sıkıntı oluyor öyle. Diğer bir haritada ben bu sıkıntıyı yaşadım. Gerçi videoyu kaydına aldık mı orayı tam hatırlamıyorum ama öyle bir sıkıntı yaşamıştım. Şuraya hadi bismillah ilk turumuzu döndük. Şöyle bir şey yapabiliyoruz mu ya burada? Gerçi orası yamuk olur. Şu köşede yapalım onu ya. Şu köşeye gidelim. Ha, buraları da ekem de yulaf lazım olur bize. Köşelerde <laughs> biçeriz. Adamın tarlasına ekiyoruz. Ya burasındaki tarla haritaya dahil olmadığı için harita alanını işaretlerken orayı da satın alıyor. Yani mod yapımcısı öyle bir şey ayarlamış oraya. Yani tarlaları tam net oturtturamamış şeyde. Biraz zor, hak veriyorum ona da o tarlaları oturtmak. Farm Turk mapı yaparken ben de oturtturamıyordum tarlaları tam olarak o karenin içine satın alma yerine. Biraz sıkıntı o işler. Neyse, yapacak bir şey yok. Bazılarınız şu ağaçları falan kesin demişsiniz de arkadaşlar. Ağaçlar güzel ya, kesmiyorum ya. Doğaya zarar vermiyorum. Oyunda da olsa ben sevmiyorum ağaç kesmeyi ya. Doğaya katletmeyi. Onun için ağaçları şimdilik ellemiyorum. Şuradan şu bilgisayarı şöyle bir şey yapacağım. Hoppa. Anam traktör kayıyor. Tamam oluyor değil mi? Tamam. Tamam. <laughs> Kusura bakmayın ya. Yandaki bilgisayara bakmak zorunda kaldım bir an. Dediğim gibi ben ağaçları kesmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Ağaçlar dursun ya. Bize zararı olsa da Courseplay ile onu bir şekilde hallediyorum ben. Onun için fazla ağaç biçim işlerine, kesim işlerine girişmeyi düşünmüyorum. İşin gerçeği.
Ya sabah Ali ile multiplayer oynadık ya. Tek başına oynamak da adamı kastırıyor ya. Yani Ali olsaydı şimdi yanında ya da birisi olsaydı burayı direkt şey yapardık. Ya bu tarlayı biz niye dönmüyoruz ki? Neyse şöyle bir şey yapayım ya. Hiç dönmüyorum. Buraya bir geri bir ileri yapsak daha iyi mi olur arkadaşlar? Şöyle içten de kullanalım biraz. Ay, ama şu sırt işaretleyiciyi açayım bir ya. Heh. Çok güneş vuruyor. Traktörün işte biraz biraz batmaya başlamış. Saat kaç bu arada burada? Saat 16.45. Güneş felaket yansıyor. Yolu görmüyor. Tarlayı görmüyor. Şuraya bir dıştan gidin de bir dahakine şu sırt işaretleyicinin çizdiği yere ortalar geliriz ya. Aynen öyle yapalım biz ya. Şöyle bir görüntü alayım ya Ferguson'dan. Ay Ferguson diyorum ya. New Holland'dan. Baya baya özlemişim ya TM'yi kullanmayı. Multiplayer'da hala ne kullanacağız? Hangi harita kullanacağız? Arkadaşlar inan şu videoyu çekerken bile haberim yok yani. Yarın sabah kalkınca bakacağım onlara. Bir harita arayacağım. 2-3 tane harita indirdim. Hiç beğenmedim o haritaları ben. Vallahi adlarını da hatırlamıyorum. Bayağı bir dandik haritalar ya. Ya bir de mevsimler moduyla uyumlu olsun diye arıyorum haritayı. Biraz zor bu işler. Bakın birkaç harita önerisi geldi arkadaşlardan sağ olsun. Onlara bakacağım. Şöyle bir dönüş yaparsak şuradan. Adamın tarlanın kafasını yine ektik. Dur lan dur lan nereye gidiyorsun? Hoppa. Dediğim gibi harita önerisi olan varsa arkadaşlar yazsın. Ya ben anladınız ne tip harita sevdim. Bu şekilde yolları böyle dar olan, engebeli olan arazileri daha çok seviyorum bu oyunda. Onun için güzel haritalarınız varsa bana yollayın gençler onları. Değerlendirelim hepsini. Ona göre bir haritada oynayacağız. Dur şöyle içten kullanayım biraz ha. Bakayım ekiyor mu ekiyor. Şeyler atıyor mu boruların hepsi? Şöyle bir bakayım. Hepsi atıyor gibi tamam. Borulara bakarken çizgiyi kaybettik yine. Heh. Bir daha bakalım. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Boruların hepsi atıyor. Hiç sıkıntı yok. Sem şak olur. Hiç kimse bir şey görmedi. <laughs> Salak espriden sonra devam edelim biz yolumuza. Dediğim gibi gençler burayı ben böyle ileri geri ileri geri döneceğim. Hem şurada videoda biraz atlama yapayım. Hem şu ışığı ben bir açayım gençler. Biraz videoyu keserim hem o ara. Evet gençler bu tarlayı baya baya şu araya bitirdim. Sadece şuradaki ara kaldı. Burayı da halledelim bir an önce. Yani ekim işte görün diye arkadaşlar açtım kaydı. Birazcık böyle olsun. Yanlışlıkla X'e mi bastım ben? Z'ye basacağım yere. Hay anasını, tuşlar hepsi birbirine girdi kafamda. Şu an sırt işaretleyicileri açamıyorum arkadaşlar niyeyse. Bilmiyorum. Allah Allah. Enteresan bir durumdayım ya. Tamam gerek yok ya, açma sırt işaretleyiciyi ya. Bana sırt işaretleyici mi lazım ya? Sırt işaretlemeden de ekeriz biz birader. Biz eski ekicilerdeniz. Garip bir şekilde Z'ye basıyorum, sırt işaretleyicilerini açmıyor ya.
Şu an makinede bir sıkıntı var ya. Niye öyle bir şey yaptı orayı? Allah Allah. Atlayarak geldi arkadaşlar. Şunu bir kapat bir ya. Bir gariplik var ya. Ne oldu orada? Bir an bir şeyler oldu. Ters giden bir şeyler var. Şunu bir sal aşağıya. Şimdi aç deminden makine garip bir şey olur arkadaşlar. Görüyor musunuz değil mi? Atlayarak geldi. Şu an şaşkınlıkla izliyorum ben. Ne olduğunu anlayamadım çünkü bir anda. Allah Allah. Çok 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 garip bir şeyler oldu arkadaşlar orada. Ne oldu? İnanın ben de farkında değilim arkadaşlar orada olan şeyin. Tek yaptığım tarla ekmek. Niye öyle bir şey yaptı? Bilenler yazsın yorum arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok orada niye öyle bir şey yaptığının ya. Neyse bakalım biz buranın ekilişini bitirem ya. Az bir yer kalmış ya. Ondan sonra eve giden bir yemek yemeyeyim. Karnım acıktı. Baya baya karnım acıktı harbiden daha. Şimdi kaldır şurada. Bize sıkıntı yaratmasın ilerleyen şeyde. Bakalım arkadaşlar buraların yulafını, gübresini bilmem nesini tam vereceğim. Bize nasıl verim verir bilmiyorum bu arada yulaf. Diğer haritada ben memnunum verimden. İşin gerçeği. Baya baya şey çıktı diğer haritada. Yulaf çıktı. Bakalım buradaki yulafın verimi nasıl olacak hiç bilmiyorum. Dediğim gibi bekleyip göreceğiz gençler. Hoppa şöyle dışarı çıkalım bir. Ya buranın etrafında döne döne ekmek istiyorum. Dönmedim arkadaşlar. Direkler bize sıkıntı oluyor biraz. Olacakmış gibi duruyor şu an. O değil de TM'yi ciddi ciddi ben bayağı özlemişim. Bu TM'yi multiplayer canlı yayınlarda alacağım arkadaşlar ya. TM başka bir güzel güzel geliyor bana niyeyse. Bunu multiplayer'larda mutlaka alacağım ya. Yanına da bir tane artık Erkunt'umu atarız, Tümosan'ımı atarız. Öyle bir şeyler yapacağız. Çünkü ben sizlere söyledim önceki videolarda. Hiç düzgün mod gelmedi ya. Çünkü hep devasa traktör modu attınız bana. Massey Ferguson'un bilmem ne modeli 300 beygir, 400 beygir. Arkadaşlar bu traktörleri kullanmayacağım ben. <laughs> Dediğim gibi. Bana 80 beygirle 120, 130, en maksimum 150 beygir traktör, bu beygir arasında bir traktör varsa onları yollayın dedim arkadaşlar. Valla gelen traktörlerin hepsi 300 beygir, 150, 250 beygir bu tip traktör attınız bana. Hani ben öyle bir şey kullanmayı düşünmüyorum işin gerçeği multiplayer'larda. Ha tabii bu başladığımız haritaya bağlı ya. Güzel bir harita bulursak. Çünkü şey de bir sıkıntı var. Büyük ekipmanlarda mod yok güzel. Modlar hep küçük ekipmanlarda var. Büyük ekipmanlarda mod bulamadığımdan hani büyük traktör kullanmak istemiyorum. Böyle küçük traktörler kullanmak istiyorum. Aslında bizim için devasa traktörler bu da. Dünya şartlarında küçük traktörler bunlar. Burası da bitti gençler. Şu şeyi sökelim. Buradan bir eve gidelim ya. Bir yemek memek yiyeyim ya.
Söksene oğlum ya. Bir gariplik var oyunda bugün valla. Gel abisi, gel abisi, gel abisi. Hoppa. Şuradan yola yanaşam. Oradan diğer tarlaları geçeceğiz arkadaşlar. Eve gidelim ama eve bir gidem. Bir eve varam. Şu aç karnımızı bir doyuram. Hoppa. Saat akşam olmuş. Akşam devam edeceğiz gençler. Bir akşam yemeğimizi yiyelim. Saat 16.00 şu an. 17.00 hatta 16.58. Bir akşam yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra şey yaparız. Devam ederiz ekime. Gece de çalışacağım yani. Şuradan kapatalım. Yavaş birader, yavaş birader. Bakalım takılmadan vurmadan gidebileceğiz mi? Çok merak ediyorum ya. Bunu dedikten gerçi genelde 60 saniye sonra falan bir yere patlatıyoruz biz küt diye ama <laughs> olsun, yapacak bir şey yok. Gençler gene tekrar ediyorum bu arada bakın. Aşağıda Discord linki ve Instagram linkim var. Mutlaka ve mutlaka bunları takip edelim gençler. Discord'da katılın, Instagram'da beni takip edelim. Instagram'da duyurular yapacağım. Instagram üzerinden çekilişler falan da yapacağız. İlerleyen dönemlerde ben birkaç yere mail attım. Bu farming'e falan özellikle oyun istedim birkaç tane. Geri dönüş yaparlar mı bilmiyorum. Discord'dan da mutlaka katılıyoruz. Bunları lütfen ihmal etmeyelim. Bir kanalda abone olup videoları da beğeniyoruz gençler. Bakın bunu hiç ihmal etmiyoruz zaten. Abone olmak ve videoları beğenmek beleş. Discord'a gelmek beleş. <laughs> Ondan sonra Instagram'da takip etmek beleş. Instagram'daki benim kendi hesabım. Ben de daha çok rahat etkileşim kurabilirsiniz arkadaşlar böylelikle. Bakalım. Ananı avradını ne oluyor lan? O da bizim Ferguson nereden? Haritada gözüküyor mu? Ha geliyor tamam ya, gelir o. 30 euro maaş ödemişiz bu arada Ferguson'a. Yapacak bir şey yok, ödedik birader. Şöyle gidelim eve doğru bir. Güzelim çiftliğim. Çiftlik yerleşim bayağı güzel arkadaşlar. Ben beğeniyorum. Çiftliğe iyi yerleşiyorum. Ben bu tip şeyleri <laughs> bayağı beceriyormuşum gibi geliyor öyle yerleşimleri falan. Yani burayı genişleteceğim biraz daha ama ileriki bölümlerde. Çünkü burada para yok. Ekonomik darboğazdayız burada. Hayvan mayvan aldık. Bu hayvanlar gerçi kaç lira süt verdiler onu bilmiyorum. Ona bir bakacağım ya. Bir varam da çiftliğe. Çiftliğe bir gireyim. Bu hayvanların kaç litre sütü var? Gübreler ne durumda? Ona falan bakacağım. İnşallah bir dahaki sezon tarlaların bir kısmını gübreleriz diye düşünüyorum. Yani gübreye para vermeyiz kolay kolay artık.
Şöyle bir yanaşalım şuraya. Birader sen bir dur burada. Şu hayvanlara girelim. Üretkenlik %99, 602 litre süt var. Süt kaç paradan gidiyor ki? Litresi 1000 litresi. Süt, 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 süt. Oo, 1478'den gidiyor. İyi para veriyor. 1000 litre. Bu 1000 litresi mi ki acaba? 1000 litresidir ya. Kaç litresi olacak? 1000 litresi 1478 euro. Ucuz. Hem de bayağı bir ucuz. Ferguson nerede ya? Bizim gelemedi. Kesin takıldın değil mi bir yerlere? Ben biliyorum ya. Hiç zorlanma birader. Sana traktör veren adamın kafasızlığı bu. Kusura bakma. Senin bir suçun yok burada yani. Traktör veren adam da normal değil zaten. Evet. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Bravo ya. Bravo. Ben bu işleri beceriyorum ya. Bu işleri beceriyorum yani. Arkadaşlar bu kez benim suçum yok yani. Ben kendi takılmadım bir yere. <laughs> Şeydeki şoför takılmış. Yapacak bir şey yok. Şunu da şöyle çekeyim. Şöyle dursun. Hoppa. Arkadaşlar bir dahaki bölüm diğer tarlaları ekmeye gideceğiz. Bu bölüm bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde de diğer tarlalarımızı ekeriz, yulafımızı çakarız. Benden bugünlük bu kadar olsun. Dediğim gibi aşağıda Instagram, Discord, modlar, ıvır zıvır açıklamalara bakın mutlaka. Her şeyin linki vardır aşağıda. <laughs> Dedikten sonra kanala abone olup beğenmeyi de unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere gençler.